KızVızVız.
Orada kaç tane elma var Ayşe?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane elma var. 8. elma burada. Pamuk Prenses'in yeri o yüzden burası. Son rakamımız 9. Burada 8 tane lamba var. 9.sü da Prenses Yasmin'in elinde. Onun yeri de burası.
<laughs> Bütün yapbozu bitirdik bebeğim. Ayşe, biz şimdi bir şeyler yiyebilir miyiz?
Tabii ki mutfağa geçip hazırlayalım.
Hop! Benekli, çekil kayacağım. Hop!
Parka geldiğimiz iyi oldu. Smarta ve Benekli enerjilerini atıyorlar.
Oo, Sevcan.
Efendim Smarta?
Of, benim tuvaletim geldi.
Eve kadar tutabilir misin?
Oh, hayır, çok geldi. Altıma kaçıracağım yoksa.
Tamam. Ne yapsak, yakınlarda tuvalet de yok. Ayşeler buraya yakın oturuyor. Ben bir arayayım.
Aa, evet evdeyiz. Gelebilirsiniz hemen Sevcan. Tamam. <laughs> Smarta ile Sevcan geliyor. Smarta çok sıkışmış. İyi bari ben de yiyecek bir şeyler hazırlıyordum. Sonrasında hep beraber oturur yeriz. Biraz daha sürelim. Hı.
Ben bakıyorum. Hop.
Ay çok sıkıştım. Ay.
Smarta?
Merhaba Lili.
Aa, Sevcan.
<laughs>
<laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Benekli. Bak bebeğim. Benekli ve Smarta geldi. Sevcan da burada. Ayşe.
<laughs> Hoş geldiniz Sevcan.
Hoş bulduk. Biraz böyle davetsiz misafir gibi oldu ama.
Hiç sorun değil. Acil durumu çözdük.
Evet.
<laughs> Neyse çıkar birazdan Smarta. Hadi mutfağa geçelim, ben yiyecek bir şeyler hazırlamıştım. Ne dersiniz?
Süper. Tamam olur.
Hadi gelin bakalım. Hop. Fırında çörekler var. Zaten piştiler.
Merhaba Lili. Az önce sana selam veremedim. Çok sıkışmıştım da.
<laughs> Merhaba Smartacığım.
Merhaba, hoş geldin.
Ah, nefis kokuyor.
Evet, taptaze yeni çıktı fırından. Hadi soğutmadan yiyelim.
Oh, nefis kokuyor. Eline sağlık Ayşe. Hmm. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Size portakal suyu da vereyim. İstersin değil mi Lili?
Evet evet isterim. Çok güzel. Akko. Mama.